Merhaba arkadaşlar, Killing Floor iki ile birlikteyiz.
Herkese merhaba. Adam kesiyoruz bugün.
Bugün düzinelerce zombi öldüreceğiz arkadaşlar.
Zombiklere savaş açtık. Nereye gidiyor bunlar? Bunlar bir yere gidiyor.
Hadi kovala. Vallahi bilmiyorum. Yürü yürü yürü. Biz de gidelim.
Yardır yardır.
Bakalım peşlerine.
Pislikler ya, bizi arkada bırakacaklar biliyor musun?
Koş koş koş. Çok.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar, çok deli bir oyun olduğunu düşündüğümüz Killing Floor'u ikinci oyunu
Oo, geliyorlar ha.
gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Alın oynayın. Mükemmel bir oyun. Yani tam stres atma oyunu. Belki çok büyük bir amaca hizmet etmiyor ama yani bir hikayesi, senaryosu yok ama gerçekten
Hazır mısın genç?
hazırım kumandan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Neredeler? Kimse yok.
Benim tarafımdan geldiler demin. Geliyor. Geliyor geliyor. Oo.
Hadi biraz headshot atalım ya. Nerede oğlum bunlar? Aa.
Oo, buradalar burada.
Hop.
Oo. <laughs> Hadi bakalım. Ne oldu? Sırıtıyor bak bak. Sırıtıyor benim. Buradan geliyorlar. Oo.
Oo, tek attım.
Headshot.
Zoomsuz tek attım.
Aa, hepsi bu taraftan geliyor ya.
Evet, şu an sakin. İlk dalgalar, bilmeyenler için anlatayım kısaca. İlk dalgalarda zombiler tabii hafif hafif geliyor. Çok sizi yormuyorlar. Üzmüyorlar. Headshot çalışabiliyorsunuz bol bol. Böyle gördüğünüz gibi. Headshot çalışabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle palyaço geliyor, domuz geliyor.
<laughs> Nerede?
Ama ileriki dalgalarda göreceksiniz ki çok tuhaf yaratıklar gelecek.
Hem de acayip yani. Neredeler ya?
Acayip yaratıklar gelecek.
Aa, şurada duruyorlar.
Aa.
Oo, headshot.
Hop. Bir tane oraya attım. Bir tane şunu attım.
Var ya. Tam beyninin.
Biz bu işten anlıyoruz galiba ya. Baksana. Dürbünsüz.
Aa. Oo, oo, oo.
Darla ölmüyor ya. Allah'ın ayısı.
Alnının çatına koydum ya.
Allah ya. Neyse, ilk dalga, ikinci dalga tabii çok rahatız.
İki, iki kişi kaldı ya.
Yani zombiler yaklaşamadı bile.
Nerede o ya? Bağırıyor.
Onu biri vurur ya. Aa, yukarıda.
Evet.
Vurdum.
Bu heybetli duruyor ama dandik bir zombi ya.
O değil. <clears throat> Ne? Ne oldu?
Heybetli duruyor ama dandik bir zombiymiş.
Dandik o ateş attım mı yerinden hoplatıyor yalnız.
Oo güzel. Tüccar da yanı başımızda.
Yalnız ben... Ha, Allah kahretmeye mi? Yanlışlıkla T'ye basmışım.
Benim niye her şeyim full gözüküyor? Allah Allah.
Ben hiçbir şey alamıyorum yalnız ya.
Full gözüküyor benim her şeyim. Auto trade yaptı. Öyle bir şey yazdı altta.
Ne oldu?
Otomatik otomatik doldurdu her şeyi.
Ne yazdı?
Yalnız para da kazanamıyorsun ya. Biz girdiğimiz sunucu herhalde öyle bir sunucu. Para da kazanamadık bak, görüyor musun? Ya da otomatik doldurdu.
Bilmiyorum. Bana hiçbir şey doldurmadı.
Bu
Ben onu biliyorum yani. Zırhım kırkta. Öyle diyeyim sana.
Allah Allah. Niye öyle oldu ki?
Evet. Para vermedi.
Ben de yani anlamadım. Sunucudan herhalde. Öyle mi ayarlamışlar artık? Ne yapmışlar?
Bilmiyorum. Sana çalıştılar video çekiyorsun diye herhalde. <laughs>
Bana çalışıyorlar. Evet. Çok bilindik değiliz daha ama.
Hadi bakalım.
Geliyor arkadaşlar. Üçüncü dalgada. Haydi tek yürek olalım. Milli maç gibi oldu.
Ha, gene buradan geldiler.
Tek yürek olalım. Nerede ya?
Headshot.
Niye buradan geldiler?
Ya benim babam da mı headshotçıydı acaba? <laughs>
Böyle headshotçılığı almak kolay değil yalnız benden.
Ya. Ayıp ediyorsun aşk. Ne oluyor be?
Hoppa. Ne oldu? Oo, geliyor.
Biri geberdi mi? Ne oldu? Bak adam yanımda duruyor. Yanıma gelen şeyi vurmuyor ya. Böyle bir şey yok.
Yalnız
Biz bir azaldık mı ya? Bana, bana mı öyle geliyor?
biz azalmış olabiliriz. Yok, beş kişiyiz. Oo, güzel patladı. Aa!
Of, geliyorlar çok fena.
Hop! Geldi. Kılıç kalkan ekibi geldi.
<laughs>
Oğlum oğlum sen kiminle dans ediyorsun?
Oh yeah. Hadi bakalım. Domuzcuklara bak ya.
Bak ya, hepsi bana oynuyor ya.
Nerede?
Oğlum. Biz giderken biz dönüyorduk.
Oo, yakıyor, yakıyor.
Dikkat edin, ben arkadakileri temizleyeceğim.
Var ya öyle bir headshot attım ki iki tane birden. Silahım bitti ya. Nasıl?
Ya oyunda headshot atmak çok zevkli ya. Onu özellikle çok güzel yapmışlar. Tabii ileriki dalgalarda bu kadar rahat headshot atamayacağım arkadaşlar. Yani genelde öyle oluyor. İlk dalgalar güzel. Dalgamıza bakıyoruz ilk dalgalarda ama
Yalnız benim mermim falan hiçbir şeyim kalmadı.
Was the last one.
Nasıl olacak?
Get to the indicated pod for resupply.
götürmüyor. Hemen tüccar odasına koşalım. Bende altı yüz altmış beş var. Sana atarım olmadı.
You're staying in one
Bende
beş yüz doksan
piece.
şu an par-
That's great.
yedi var ya.
tamam beş yüz doksan yedi idare eder.
Keep it up.
Daha üçüncü dalgadayız ya. Daha beşe kadar herhalde düzgün adam gelmez yani.
Türklere Türk var ya. İlginç, serverda ilk defa Türk gördüm.
Bu arada İstanbul otuz küsur derece olduğu için arkadaşlar birazcık baygın ve kendimden geçmiş görünebilirim.
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
Ölüyoruz sıcaktan ya. Hakikaten. Ben bir tabancayı alıp bir artistik yapayım o zaman. yüz seksen birimize cebimize kalsın. Hmm. Bir dahaki el taramalıya gireceğim.
Money atmıyorlar bana ya. Bana para at.
Mani atayım mı? Yok mu? Atayım mı?
Kaç kaç money?
iki yüz seksen bir var. Al.
Yok ya, atma atma. At.
Özür diliyorum. Şey diye bomba attım.
Hurry up.
Allah'ım
Allah seni
Zeds are getting
böyle nuhluk yok ya.
kahretmeye emi. Allah senin cezanı vermeye adam.
B'ye basacaktım, G'ye bastım.
Nereye gidiyoruz biz ya?
Pod's closed.
Yani
Go make a difference.
topluluk nereye gidiyorsa biz oraya gidelim.
Topluluk da bilmiyor ki nereye gittiğini.
Topluluk hadi. Aa, aa, buradan çıktı ya.
Oo. Ne oldu?
Buradan çıkmaz normalde.
Evet. Oo, çok hızlılar. Hadi bakalım.
Oo, güzel.
Lan sizin var ya. Ne oldu lan? Adamı nefes nefes.
Kaçın, kaçın. Açık alana çıksın herkes. Bu ne oğlum ya? Nasıl bir tip ya bu?
Dent their numbers, but there are plenty left.
Of, gene geldi alevli.
Oğlum akıllı ol.
Atarlı ergen. Ne oldu lan?
Oğlum sizin yürüdüğünüz yollarda bizim ayak izimiz duruyor.
<laughs> Neyse. Artistler. Biz giderken biz dönüyorduk.
Deyip geberiyormuşum şimdi.
<laughs> Çok güzel olur ama. <laughs> Of, kafasını patlattı.
Oğlum sen... Oo, sert çocuklar sizi.
Can basmayı unutma.
Ya ben D P I'yi düşürmemişim. Bu diyorum niye bu kadar deli gibi dönüyor ya.
Can basmayı unutma kendine.
Aa, can basalım. Benim canım evet doksana düşmüş.
Can bas.
Nerede adamlar?
Up. Mine's all done. I can reopen the trader pod.
Oo.
Ve level on bir olduk. Canlı canlı canlı. Aa!
Ne oluyor?
Kim bağırıyor abi ya?
Şey bağırıyor ya. Şu koşan kadın gibi bir yaratık var ya, bir acayip bir model böyle.
Ha, kolsuz teyze diyorsun.
Hmm, o bağırıyor işte.
Oo. Nasıl patladı ya? Bağırsakları bağırsakları.
Arkadaş gene el silahına kaldım ya.
Perfect. Pod is open again.
Bitti.
Let's get you restocked.
Aynen. Tam el silahına geçtim, oyun bitti.
Ya bak gene para vermedi ya adam gibi.
I'm impressed by your survival instinct out there.
yedi yüz altmış dört var, atayım sana istiyorsan. Dördüncü dalgayı da geçtik arkadaşlar.
Bonjour.
Dalgamıza bakıyoruz.
Come and get your tools and trade.
Beşinci dalgada yavaş yavaş herhalde bizi zorlamaya başlarlar. O yüzden silahı değiştiremeyeceğim şu an.
En son değiştireceğim silahı ya.
Aynen yani şu an silah alsam mermi alamam büyük ihtimalle. Çok şey yapmıyorum o yüzden. Aa, enerjim yok. Bas bas. Oh yeah dedi. İyileşti benim adam.
There are Zeds on the scope.
yüzde yüz oldu. Her şey mükemmel şu an.
Must close the pod very soon.
Bakalım. Dalga bizi birazcık zorlayacak mı?
Göreceğiz bakalım.
Level on bir oldum ben bu arada.
Ben de öyle oldum.
Süper.
Aynen.
Last chance. I have to power
Tamam.
Zaten tepemde yazıyor olması lazım.
down the pod.
Süpersin. Level on bir. Karı, karı koca level on bir oldu.
Commando değil mi? Evet, on bir oldu.
Break time's over.
Demek ki oyun hep birlikte
Get
Hadi bak.
oynamışız.
back to work. More Zeds inbound.
Biri daha geldi oyuna.
iki, dört, beş kişiyiz ya.
Biri geldi görünüyor oyuna. Oo, yerden silah aldım. Nasıl? Shotgun.
Hadi bakalım. Oo, yukarıdan düştü. Böcek gibi düşüyor lan. Oğlum.
Böcek zaten aşkım.
Böcek mi? Zombi değil miydi bu? Böcek mi?
Böyle ya böcek, zombi böcekleri onlar.
Lan! Oğlum aklımı aldınız ya.
Ne oldu be?
Nasıl üzerime atlamak öyle? Ben de adam nasıl sıkıyorum? Abi adam yok ya.
O şunu gebertelim. Şunu gebertelim.
Oh be, adam gelsin ya. Bu ne ya? Bu Oğlum.
Are so down, but what is that remain?
Ay.
Oğlum adam bizi yakıyorsun ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? O silah öyle mi kullanılır ya? Allah aşkına ya.
Oğlum şarjörü doldur ya.
Bazen bu yanında oynayan insanlar hakikaten cinnet geçiyor yani.
Ah be.
At sonuncuyu da at.
Şarjörü dolduracak zaman mıydı?
Ho ho ho.
Ha bak. Öyle headshot o kadar kolay olmuyor her zaman tabii.
Ya şu silahı şunun elinden alsınlar ya. Vallahi.
Onu alev silahı mı?
Evet, beceremiyorsa kullanmayacak yani. Ben anlamadım.
Oo canıma bak. Ne kadar düşürdü canımı.
Biri bana vuruyor. Kim vuruyor lan bana?
Oo, otuz kişi var ve benim silahım bitti. Tabancam var neyse ki.
Senin de silahın bittiyse artık.
He.
Bitti mi? Oha, daha yirmi beş kişi varmış.
Clear this batch out. Nice work. We can reopen the trader pod soon.
Çok da artistik yapmıyorum bence. Lan sen kime vuruyorsun oğlum?
Öyle beynini patlatırım işte. Öyle beynini patlatırım senin. Bir havalar, bir afralar.
dört, dört dalga kaldı.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
Kim vurduysa en son güzel bir vuruş yaptı ha.
Güzel. Yalnız bin iki yüz iki oldu bu sefer benim para.
You're staying in one piece. That's great.
sekiz yüz altmış beş benim.
Up.
Aa benim leşler az ya. Niye öyle?
Ne az?
Leşlerde başarılı olamamışım yani. Neyse kafadan vuruşlara bakalım biz de.
You earned the money.
Hmm.
Now spend it.
Şimdi o zaman bir
Tabii ki S M G alacağım.
M T alalım. Bir M T alalım.
Tabii ki S M G alacağım ya.
Aynen yüz kaldı be. Neyse. İkisini satar.
We're almost out of time.
P doksan almak istiyordum ama
Make your choices.
S M G'yi alalım bakalım. O millet gidiyor. Gene kalacağız en sona ya.
enerji de basalım. Hadi gidelim. Sen gittin mi yoksa?
Oho, gittim tabii ki.
Time's almost up.
Öyle bir şey yok ya.
Vite!
Aa, level, level on bir olunca bombalar da artmış. Bak beş tane bomba alabiliyorsun. üç taneydi.
Benim beş tane zaten.
Pod's closed.
O adamla alakalı olabilir.
It'll make a difference.
Karakterinle alakalı. Ya bu
İşte le- level atladıkça sanki daha da artıyor. O geldiler.
Allah Allah, kimse yokken.
S M G ne güzel bir silahtır be.
Şuradan gelir mi? Ya da tutmuş birisi zaten.
Nereden geliyor? Her yeri biri aldı işte ya. Ne oluyor?
Yalnız or-, ortası boş kalmıştır.
Yo, ortadayız biz işte.
Aa güzel, ben koridora koş.
Geliyor.
Ben ko- Aha.
Neredeler? Hiçbir şey.
Arkamızdan gelmesin.
Vallahi ben hiçbir şey göremiyorum. Koridorda mı kapışıyorsun? Geliyor pislik.
Allez.
Aa geldi. Karşıda. Karşıda.
Evet evet.
Oo kaç.
Vurdum.
Oha bir vurdu var ya. Senden korkan senin gibi olsun lan.
Ha bu, bu biraz zor oluyor değil mi?
Evet. Öldü.
Aa.
Oo, alnının çatına koydum çatına.
Ortalığı dağıttık biraz. Bombaları kullanalım ya. Aa, araba sesi var.
Getirin gelsin. Shotgun'ı alma. Shotgun'ı bırak shotgun'ı.
Oo.
So I can open the trader pod for you.
Allah gittim.
Ben biraz
Öldüm ya.
nasıl öldün? E niye yok insanların arasında oluyorsun?
İnsanlar arasına dalmıyorum ya. Herkes millet hiç umru değil ya. Aa kafası kopuyor zombinin. Yürümeye devam ediyor. Böyle bir şey yok ya.
Bir tane kaldı. Nerede o?
Evet.
Biri indiriyor herhalde. Aha.
Bak bak düşmüyor. <laughs> Kafası kopmuş. Kafası kopmamış gerçi bunun. Dikkat et, dikkat et.
Lan bomba at, bomba at.
Last one. Get to the indicated pod for
<laughs>
Oğlum ya nasıl iş ya?
resupply.
Hmm.
Geberiyorduk az kalsın.
I'm impressed by your survival instinct out there.
Oo, bayağı koşacaksınız. Benim her şeyim gitti değil mi şimdi? Bak iki tane bombam var şu an.
Evet. Silahların gitti.
Benim bütün her şeyim gitti. Shotgunlar, matkanlar hepsi düştü ya. Böyle bir şey yok ya.
Ben çok para toplayamadık.
Hmm.
Bonjour.
S M G'yi alayım.
Come and get your tools of trade.
Bana at, bana, bana. Oo sen var ya adamın dibisin, adamın dibi.
There are Zeds on the scope. Must close the pod very soon.
Adamın dibi ya. Silah attı yani güzel.
Süper.
Var ya. Dolduramadım. <laughs> Mermisini dolduramadım ama.
Çok sıcak arkadaşlar ya. İnanılmaz sıcak yani. Bazen böyle dalıp gidiyorum sıcaktan. Bundan kusura bakmayın yani. O
Hurry up. Zeds are getting closer.
oyunun harareti, sıcaklar. İki tane vantilatör çalışıyor ya.
Evet arkadaşlar. Evin içi otuz iki derece.
More Zeds on the scope.
<laughs> Yanıyoruz.
Back to it, mes amis.
Gerçekten otuz iki yani.
İstanbul bir felaket. Nerede ya? Nerede bunlar?
Oha. Buradan çıkıyor.
Ne çabuk geldiler ya. Vurdum. Of. Suratıma patladı ya. Böyle bir şey.
Ya ne oldu böyle sıkıştık ya.
Oo. Bizi biri çekti oraya, sıkıştırdı.
Down. But many Zeds remain.
Seni Allah kahretsin.
Abi ben bundan kaçarım. Ben bundan kaçarım.
Ya o silahı ben alacaktım ya. Ne o ya? Neden kaçıyorsunuz?
Aydan ya.
Of.
Bomba da attı ama.
Of. Of.
Oha ya.
Biri beni iyileştirsin. Biri beni iyileştirsin. Biri beni iyileştirsin artık.
Oğlum.
Oo.
Annem baban eğitmedi mi oğlum seni?
Vallahi ya yemiş yemiş çıkaramamış. Tövbe estağfurullah. Sürekli benle ya. O başıma ya.
Nasıl?
Ya bu adam sürekli bana koşuyor.
Öyle bir şey yok.
Yani bu var ya bizim aklımızı alır ya.
Beni yakıyorlar şu an.
Evet. Kaçıyorum o yüzden.
Ben de kaçtım ya. Neymiş ya? Ay iyileşemedim ya.
Kaç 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 kaç.
Bayağı bildiğin iyileşemedim ya. Öleceğim.
O abi sürekli vuruyor ya. Oğlum gitsene benim başımdan sen. Bir sürü adam var burada.
Oo.
Silahım da bitmiş ya.
Excellent.
Bak bak şah hareketlendi.
Oha. Üstüme kustu ya. Böyle bir şey yok ya.
Ölüyorum yalnız ha.
Ben de ölüyorum.
Çok fena durumdayız.
Üstüme kustu bildiğin ya. Ne oluyor ya? Ya bana niye geliyor ya?
Abi takım dağıldı şu an ha. Ha bombanız falan yok mu? Atın şunlara ya.
Abi kaç tane geldi bu adam? Allah aşkına ya. İyileştirin beni ya. Var ya. Sadece beni kovalıyor ya. Sadece beni kovalıyor. Öyle diyeyim sana yani. Öldüm.
Ah tam gebertiyordum.
Ay çünkü bir sürü insan oyundan çıktı gene ya.
Hayır canım, herkes oyunda ya.
Oyunda mı? E, a- ayrıldı diyor bir sürü.
Evet. Hayır canım, bir şey yok.
Sen yaşıyorsun aşkım.
Yaşıyorum ben, ölmedim ki.
Ben öldüm yani. Adam var ya sadece beni kovaladı ya. Böyle bir şey yok.
Come see me. The pod's safely open.
Bu be.
Yani ben nefret ettim ölmekten.
Nicely done.
Aldık hepsinin aklını.
You really shredded that flesh bound back there. Impressive.
Yalnız bu herif iyi oynuyor. Bir tanesi var. iki yüz leşi var ya.
Neyi var?
yüz kişi öldürmüş. Gerçi biz de ikinci dalgada girdik oyuna.
Vallahi.
Yani baktığın zaman bizim de fena değil yani.
Para yok mu ya?
Bende para var. Para var da.
Ben öldüm ya ben.
Yani ikinci ölüşüm ama. Son performansım
Sen adamsın.
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
Sen var ya adamın dibisin. Ya bu adam adam. Vallahi adam.
We're almost out of time.
ya alamıyorum ya.
Make your choices. Hmm, maybe I'll get a snake that goes up my leg, up my back,
Şunu satsam mermi almam lazım.
O fullüm şu an.
over my shoulder.
Güzel oldu.
P doksan almak istiyorum ama.
Slick M skills.
Ama tabancamdan da vazgeçmek istemiyorum.
bin iki yüzlük mü?
bin yüzlük.
Ha, yani sen de. Zor ya.
Last chance.
Para biriktirmek çok zor ya.
I have to power down the pod.
Bir para sesi geliyor bir yerden ama sanki.
Aynen bak üç yüz doksan altı kaldı ya. Kıtlıktayız resmen. O enerji bas, enerji basın.
Pod closed. Go make a difference.
Herkes kendi enerji bassın.
Ben zaten öldüğüm için. Oğlum siz niye burada bekliyorsunuz ki? Macera mı arıyorsunuz kendinize ya?
Ben şu şeylerimi doldurdum ya.
Aa, arkanıza bakın, arkanıza.
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
Oğlum buradan çıkartmayacağım lan sizi. Buradan çıkamayacaksınız oğlum.
Geberttim. Büyüyü geberttim. Taramalı iyi ya.
Aa.
Aa, bug'a girdiler lan.
Ne yapıyor lan? Sunucuda bir sıkıntı var şu an galiba.
Oo. Bir buglandı herkes.
Patladı mı oyun? Ya oyun patladı mı ya?
Hayır ama ya.
Olamaz.
Gerçekten mi ya?
Ya patladı oyun. İnşallah düzelir, toparlar.
Var ya.
Ya da internet gitti. Bizim diyeceğim sunucu gitti galiba.
Gitti.
Evet, ses gitmediğine göre internette sıkıntı yok.
Your online connection has been lost diyor.
Ah.
Bağlantıyı kaybettik aşkım.
Patladı. Ulan çok değil, sekizinci dalgaya kadar gelmiştik ya.
Neyse, kısmet bu kadarmış deyip <laughs> bir sonraki videoda devam ederiz onu.
Evet tamam.
Sonunu gösteremedik arkadaşlar.
Sonunu gösteremedik ya. Bunu girmez mi acaba? Buradan.
Sanmıyorum.
Hmm. Neyse tamam. Vazgeçtim, bakmayacağım. Belki aynı sunucuyu bulup dedim bir daha girebilir miyiz acaba diye ama.
Yani en azından ilk video en azından göstermiş olduk. Zaten gerçi biliyordur herkes Killing Floor eski oyun da. En azından biz çok zevk alıyoruz. Oynayalım, bir de siz görün istedik. Biz gene oynamaya devam edeceğiz. Bu ilk videomuzdu sadece. İnşallah e, videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Abone olmayı unutmayın bize. Desteklerinizi bekliyoruz.
Çok güzel söyledin. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Henüz abonemiz yok denecek kadar az. Değişik oyunlar, seriler çekeceğiz. Şu an Killing Floor. Birazdan e, on üçüncü Cuma'da çekeceğiz. Abone sayımız arttıkça, videolarımızın sayısı arttıkça, yani kaliteli bir içerik oluşturmaya başladığımızı düşündüğümüz vakitte zaten canlı yayına vesaire geçmeyi düşünüyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.